Geçtiğimiz aylarda Seda Sayan'ın kendisinden yaşça küçük müzisyen Çağlar Ökten ile evliliğini desteklemeyen Oğulcan Engin, uzun bir aradan sonra ilk kez Cihangir'de görüntülendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Seda Sayan'ın Sinan Engin ile evliliğinden dünyaya gelen Oğulcan Engin, geçtiğimiz aylarda annesinin kendisinden yaşça küçük meslektaşı Çağlar Ökten ile evliliğine karşı gelmesiyle gündemde yer edinmişti. Bir süredir gözlerden uzak olan Engin önceki gün Cihangir'de görüntülendi. Ünlü isim basın mensuplarının sorularını da yanıtsız bırakmadı. Engin, Cihangir'de yakın arkadaşları Celal Can Algül ve Doğukan Mert Eğit ile görüştü. Motosikletine binerken görüntülenen Engin, basın mensuplarıyla ayaküstü sohbet etmeyi de ihmal etmedi. Ünlü isim, dostlarımı kıramadım. on dakikada olsa gönüllerini almak için geldim, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.